Of. Arkadaş biz buraya nasıl gireceğiz? Burası kale gibi korunuyor ya. Hey Allah. Hayır o değil. Bir de Ünsal için kendimizi yakacağız. İşe bak ya. Zehra ile Kerem mi? Zehra, ulan Zehra. Nasıl yaparsın bunu bana be? Ha? Ulan Zehra bunu bana nasıl yaparsın be?
Bu adamı tanıyor musun Zehra?
Yo, ilk defa görüyorum Kerem.
Çok pardon. Yani bir yanlış anlaşılma oldu ya. Kusura bakmayın. Siz devam edin. Mutluluklar size ya. Buyurun. Ulan şu düştüğümüz hallere bak ya. Alacağın olsun be Zehra. Ben sana sormaz mıyım bunun hesabını?
Ne işin var lan senin burada? Ha? Hani sen kertenkele değil Ahmet Şimşek'tin? Ne dolanıyorsun hala Zehra'nın peşinde?
Lan mal. Zehra bana kardeşimin emaneti, tamam mı? Herhalde sahip çıkacağım yani. Etrafında da görmeyeyim seni. Yoksa fena olur. Zehra!
Utanmaz.
Ne?
Senin ne işin var burada? Canın kurşun mu çekti ha?
Bırak şimdi bunları. Kerem kim?
Kim kim?
Kerem, Kerem. Kim bu Kerem?
Kerem. Ne Kerem ya? Ne diyorsun sen? Allah'ım herkes de bana Kerem soruyor. Kim bu ya?
Zehra, bırak şimdi numara yapmayı. Kerem kim diyorum.
Ben Kerem diye birini tanımıyorum. Ama sen Melis diye birini tanıyorsun.
Ey Allah'ım ya Rabbim, yine mi Melis ya? Melis, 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 Melis. Bıktım şu Melis'ten ya. Son kez soruyorum Zehra. Kerem kim?
Tanımıyorum. Laf anla.
Aa.
Merhaba Zehra Hanım. Ben Kerem Kara.
Kerem mi?
Sen misin Kerem? Ha? Sana bir çaksam ya bir Kerem ben. Ha? Lan. Pis herif.
Polise şikayet edeceğim seni.
Git lan nereye şikayet edersen et.
Manyak.
Kerem Bey? Ya sen ne kadar terbiyesiz bir adamsın böyle ya.
Ah.
Terbiyesiz. E, Kerem Bey.
Ya sen ne yapıyorsun?
Ne ne yapıyorum?
Niye müşterime kafa atıyorsun? Deli misin sen?
Ne yapacağım ha? Ne yapacağım? Hem beni aldatıyorsun hem de açıklama yapmamı mı bekliyorsun?
Ne yapıyorum, ne yapıyorum?
Aldatıyorsun.
Bana bak Ziya, ağzından çıkanı kulağın duysun, kuşu manyağı yaparım seni.
Peki, uykunda Kerem Kerem diye sayıklıyordun. Hı? Buna ne diyeceksin peki?
Ah benim şapşal sevgilim, sen onu mu diyordun? Ben rüyamda seni kıskandırmaya çalışıyordum.
Bir anda beni kıskandırmaya mı çalışıyordun?
Ya evet, hep bu Melis gerizekalısı yüzünden. Bütün ayarlarımı bozdu aptal şey. Artık rüyalarımda bile sapıtmaya başladım.
Ya şimdi benim buna inanmamı mı bekliyorsun sen?
İster inan ister inanma, tamam mı?
Zehracığım. Kerem iyice huysuzlandı.
Kerem mi? Bir tane daha mı Kerem var ya? Nedir bu Kerem ya? Allah Allah. Kim bu Kerem?
Aşkım, aşkım işte bu Kerem. Aşkım, aşkım, aşkım benim bu. Aşkım benim bu, aşkım benim bu. Ay ısırıyor, ısırıyor, ısırıyor.
Ne yani? Ben Kerem kim diyorum, sen burada papağanı çek. Bu mu kim Kerem?
Evet, tanıştırayım. Aşkım Kerem. Kerem bu da diğer aşkım Ziya.
Sen ne diyorsun be? He? Gel bakayım sen buraya. Hı? Sen kime aşkım dedin lan bir an önce? Dön bu tarafa. Ne gır gır yapıp duruyorsun? Sen şimdi rüyanda Kerem diye buna mı diyordun? Kuş beyinli bir papağanı mı kıskandık biz şimdi?
Sevgilimden uzak dur.
Ne diyorsun lan? Ne sevgili mi? Sevgilim mevgilim deme vallahi tüylerini yolarım senin ha. Tüylerini yolarım.
Ne yapıyorsun Ziya? Aşkım benim.
Zehra, bak bu rüya olayı hiç kafama yatmıyor. Ayrıca şu papağan hikayesine de inanmıyorum. Bak hala söylemedin bana şu Kerem kim ya?
Canım sevgilim benim. Beni mi kıskandın sen? Ziya, bütün müşterilerime kafa atabilirsin. Yeter ki beni kıskan.
Saçmalama Zehra, ne kıskanacağım ben seni ya.
Ne?
Ne? Dün resmen beni öldürüyordun.
Sen beni kıskanmıyor musun? Melis'i mi kıskanıyorsun?
Ya Melis, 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 Melis yeter ya. Ne Melis'i? Kızı zaten buradan aşağı ittin, düştü. Şikayetçi olsa şimdi var ya gerçekten hapislerde çürürdün. Ayrıca bu kız ne yaptı sana? Ne istiyorsun? Bırak şunu artık ya.
Sen bana Melis'i mi savunuyorsun?
Ulan pencereden uzak duralım. Melis'i attığı gibi beni de aşağı atabilir. Yok canım. <laughs> Saçmalama ya ben. Niye Melis savunayım şimdi ben sana ya? Olur mu öyle şey? Savunmuyorum.
İyi, hadi gel canım iç kahveni.